Gel bakalım gel. Al hadi.
Ya bu ne ya?
Ha, ama küçüklere küçük para, büyüklere büyük para.
Sallıyor ya, bana da 20 lira verdi. Kaç istiyorsun söyle bakayım. 200. Al o zaman sana 400. Oo, zengin oldum. Bana para verir misin? Elini ver öpeceğim. Benim elim yok bak.
Şimdi pislik.
Şimdi size ne getiriyorum? Para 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 para.
Alın bakalım bayram şekeri.
Hı?
Bu ne ya? Ay, dur dur. Heh, geç bakalım içeri Efekan.
Anne zengin oldum.
Ver şu paraları bakayım. Ben bunları senin yerine saklayacağım, tamam mı? Ya hep böyle yapıyorsun, vermiyorsun bir daha ya.
Hocam benden başlayabiliriz.
Ah, hocam beni tanımayan mı var? Neyse, adım Sudenaz, soyadım Ziyagil ama siz bana Queen diyebilirsiniz.
Adım Ela, soyadım Karlı. Bu kadar. Ben Mete Kayagil, Bakırköy Acıbadem Hastanesi'nde dünyaya geldim. Bakın ben zigotken... Zaten biliyorsunuz 2 senedir buradayım ama yeni gelenler için birkaç şey söyleyeceğim. Benim adım Mert, soyadım Sucuk. Geldik okumaya.
Geldik okumaya ne lan?
İnşallah okuyacağız.
Sıçtım sıvadım ya.
Adım Arda, soyadım Gökçe. Ay, ne? Gözcü. Hı?
I can buy myself flowers.
Gençler, yoklama için tükenmez kalemi olan. Hocam bende var, isterseniz verebilirim.
Ver bakalım.
Şimdi derse geçiyoruz. Hocam kalemimi alsaydım ya. Evet gençler, yoklama kalemi olan. Hocam geçen sefer benimkini almıştınız.
Ver bakalım.
Ama geri vermediniz.
Ben masanın üzerine bırakmıştım ya onu.
Masamda yoktu ki ya.
Evet, bu derslik de bu kadar.
Lan yine cebine attı. Hocam!
Gençler, ne yapıyorsunuz burada? Yemek mi yiyorsunuz? Ben de dersten önce salata yiyecektim de müsait burası değil mi? Rahatsız etmiyorum sizi. Ha, tamam, şurası boş mu? Ha, tamam. Kay biraz canım bakalım sen. Kay, kay, kay. Heh. Rahatsız etmedim değil mi sizi? Tamam o zaman. Ne yiyorsunuz? Aa, ama hiç olur mu? Bak sağlıklı beslenin biraz. Sen ne yiyorsun?
Hocam ben bir şey yemiyorum.
Niye?
Paramı evde unuttum da.
Aa.
Yok hocam, gerek yok. Hocam gerçekten gerek yok. Ya hocam.
Kendine bir şeyler al. Git kendine kantinden bir şeyler al. Bana gelirken kahve alırsın. Bir de soda alırsın.
Hocam.
Hadi canım.
Başladı mı? Ben Buse diyorum.
Olabilir mi ya?
Buse, Buse, net Buse ya. Bence de Buse.
Aynen bence de.
Ben de Buse diyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim ama ağzınıza sıçacağım şimdi teker teker. Ay sinirim bozuldu artık ya.
Sen misin? Ya manyak mısın? Ben köylüyüm. Ahmet gülüyor olabilir. Bir dakika bir dakika. Sudenaz'la Hasan birbirine baktı. Sudenaz. Abi net Sudenaz.
Abi Ya Hayır.
Kesin abi. Oyluyorum Sudenaz.
Bana iftira atmayın. Benim bir tek canım var. Kimseden de korkum yok. Velilerimiz de burada, bugün sadece tanışma yapacağız.
Anne ben gitmek istemiyorum.
Aa olmaz ama arkadaşın da orada bak. Hocam ben kaçtım, siz ilgilenirsiniz.
Anne! Anne! Kanka! Oğlum ne olmuş okula ya böyle? Kanka sen mi geldin? Gel gel yanıma otur.
Ay niye forma
İlk gün serbest miydi ya?
Selam, ben yeniyim de tanışalım mı? K-pop sever misin? Çok severim.
K-pop,
Ya ne alaka gerizekalı? Evet, önce herkes tatil ödevlerini çıkarsın.
Hocam ben hepsini yaptım. Selamun aleyküm. Kanka şu yeni gelene bak lan. Sıkıldım ha şimdiden, mal gibi ortam.
Kızım hayırdır ya sana ilk gün havaya mı girdin? Ben hep havadaydım, sense yerde.
Uy.
Kes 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 kes!
Kavga!
Kavga!
Aa Besteciğim ama yapmıyoruz öyle, tamam mı? Mehmet, Mehmet arkadaşını rahatsız etme ama. Hasan, saçını bırak Zeynep'in.
Sessiz olun. Sessiz.
Arkadaşlar sessiz olur musunuz ya? Hocamız susmanızı bekliyor, farkında mısınız?
Bitti mi? Bittiyse derse geçiyoruz.
Ay gerçekten.
Kızım kes çeneni. Bana bak, indir lan ayağını. Ver şu telefonu ver. Hocam ne telefonu? Ver lan.
Ah! Ah ne be? <laughs> Ne oluyor lan? Ah! Ne yapıyorsun ya? Sen de kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verince havlamayı kesiyorsun. Sudenaz ilk golü attı.
Ha tamam anladım. Oğlum şunu versene şunu.
Neyi?
Aha. Şunu versene lan.
Neyi neyi?
Anladım. Anladım. Oğlum versene lan şunu.
Kumanda mı?
Ha.
Bunu değil lan şunu. Suyun mu?
Anladım lan.
Bunu değil şunu. Ne istiyorsun baba ya? Anahtar.
Tamam.
Lan bu değil lan şunu. Şunu. Hadi lan.
Tamam tamam, yazıyorum yazıyorum. Oh. Hoş geldiniz. Bulduk, hoş bulduk. Vay, sen ne büyümüşsün öyle ya. Yo, büyümedim amca, 1.70'im. Ver elini öpeyim. Yok oğlum, öpeyim öpeyim. Yok vallahi öpeyim ya. Lan oğlum dur ya. Ver öpeceğim. Geçelim o zaman. Ay, şerefsiz.
Oğlum kalk, amcana şeker ikram et.
Al amca al. Oo. Sağ ol. İşler çok iyi gidiyor vallahi bize, nasıl olsun. Daha nasılsınız? İyiyiz vallahi, nasıl olalım? Siz nasılsınız?
Para ver lan.
İyi iyi, ben de iyi. Para ver ulan. Hadi lan oradan.
Ben size bir kahve yapayım.
Şu kahveleri sen götürüver önden. Şunları mı? Götürüyorum. Amca, şu öndeki şekersiz senin.
Aa, nani nani?
3 ile 5 dakika arasında ölebilir. Ama sakin ol. Bende panzehirin var. Ver! 200 lira. Nakit yok vallahi lan. Temassız var mıydı?
Dondurma buldum.
Dondurma, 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 da dondurma.
Ya bu ne ya? Hep böyle oluyor ya. Bıktım ya.
Bu proje ödevi ne ya? Yaz yaz bitmiyor. Daha 400 kelime anca oldu.
Son güne bırakırsan bitmez tabii.
Anne ne alaka ya? Nasıl yetişecek ki ya? 620 sözcük. Yaptım hocam. Üstelik 620 kelime. Siyah, siyah mod mu?
Aa, bu ne?
Şimdi yoklamaya imza atacağım. Tükenmez kalemi olan.
Ben veririm hocam.
Ya hayır, ben vereceğim.
Ya ben vereceğim diyorum.
Ya ben vereceğim.
Neredesin ya? Hocam bir dakika.
Kırmızı olur mu?
Lacivert lazım. Hocam.
E anlat bakalım nasıl geçti? Önce beni arabasıyla aldı. E bindin sen de tabii. Ha bindim. Manzaraya götürdü. Manzara. Çok iyiydi manzara. Yani benim manzaram oydu tabii. Sonra şarap açtı. İlk buluşmadan içtiniz mi? Ha içtik. Sonra öptü beni. Allah seni kahretmesin ya. İlk buluşmada öptürdün mü bir de? Hatta bak morarttı. Geri zekalı. Oranı buranı mı emcüklettin daha ilk buluşmadan? Başka yerlerim de morarttı. Yani göstereyim istiyorsan. Gösterme gösterme, anlat. Sonra ne oldu biliyor musun? Tekrar arabaya geçtik biz. Arabaya geçtiniz bir postada arabada. <laughs> Ay kanka sus, utanıyorum. Dedi ki burada rahat edemeyiz. Bizim eve geçelim. <gasps> Bir de verdin mi?
Anne size İstiyorum ama annem meşgulmüş.
Hayır değil.
Alo.
Duyduğuma göre torunumu bana getirmiyormuşsun.
Ay anne vallahi temizlik yapıyorum, yarın getir.
Torunundan daha önemli işlerin mi var? Küçük bebeğim beni özlemiş. Ya onu şimdi getirirsin ya da ben gelir kendim alırım. Anladın mı? Hemen getir onu buraya.
Ama... Tövbe estağfurullah. Efekan! Hazırlan, gidiyoruz.
Hocam merhaba, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Ben takdiri bir puanla kaçırıyorum da.
Sıraya gir.
Ne? Şşt, ne sırası bu? Tek not dilenen sen misin sandın? Hocaya hediye sırası. Kadına bak ya, kaçak işletme kurmuş, görüyor musun? Peki benim hediyem yok, ne olacak? Önemli değil, para da geçiyor bak. Her şeyin de yolunu bulmuş.
Kim dedi ona eksi 10 puan?
Şşt. Bir süre sonra. Hocam tekrar merhaba.
Hediye.
Hediyem yok ama bana bir puan lazım.
O zaman 1 puan 100, 2 puan 200, 3 puan 300 TL diye gidiyor.
Çıkmadı ya. Kart geçiyor mu?
Olmaz mı canım, müessesemizde her şey mevcut. Okut bakayım. Var mı temassız?
Evet temassız var. Kolay gelsin.